Hepinize selam dostlar, ben Kartal. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hello Fredbear moda devam ediyoruz. Bugün yanımda Thunder Memo var. Hoş geldin Memoş.
Hoş bulduk Kartoloş.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün sizlerle birlikte ve Memoş'la birlikte bu Fredbear modunu oynayacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Kanallarımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Açıklamaya Memoş'un kanalının da linkini bırakacağım. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan şöyle videomuza başlayalım. En son hatırlarsanız burada kalmıştık.
Bu arada arkadaşlar ben kendi kanalımda Ege ile süper bir Garten of Banban çektim. Onu izlemeyi unutmayın.
Hey.
Evet, Ege ile birlikte Garten of Banban çekti arkadaşlar Memo kanalında. O videoları da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Benim de diğer videolarımı izlemediyseniz onları da izlemeyi unutmayın. Şimdi şöyle aldık.
Arkadaşlar bakın, şu Kartal'a artık abone olun. Benim bütün aboneler Kartal'a abone olun lütfen.
Arkadaşlar duydunuz, Memo'yu izleyen herkes bana da abone olacakmış. Memoş abimiz talep etti. Bu arada adam dehşet vahşet hızlı. O yüzden altımıza sıçma oranı %1 milyar. O yüzden ben bug yaparak bitirmeyi düşünüyorum bu bölümü. Ama sizler için uzatacağım.
Kanka eğlenceli olsun ya. Biraz gel.
Hayır geliyor ya.
Nerede o
İçeride bu arada. Arkadaşlar bu videoya en az Memo kaç like atsınlar? Araba geçiyor zannettim. Arkadaşlar bu bölüm uzun ve altımıza sıçmalı bir video olacak. O yüzden yani bağırırsak, küfür edersek.
Kanka bu video 10 like gelsin, 10 like.
Arkadaşlar bu videoya 10 like atacakmışsınız. Bak Memo abiniz talep etti ha.
Professor McFarland?
10 like
Yes, what is it?
30 like.
Harry Jarvis, we're from the Morning Chronicle.
Burayı aşamıyoruz biliyorsunuz.
I am rather busy.
Sadece.
I was going to move right along to McGregor.
Bu beni duydu bir yerden de. Ama nereden onu bilmiyorum.
Good to see you, You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to getting clearance for
Oha, camı kırdı girdim.
Arkadaşlar bu arada küfür etmemizin kusuruna bakmayın.
that one in 4 months. But your clearance you know already.
Yani tuhaf olduğundan dolayı.
I'm executive ComCon.
Yani altımızı ıçıyoruz.
ComCon? Yeah. That's why.
Microsoft.
Arkadaşlar bu arada Kartal'ın benim abone olmuş. Yani 10 like gelirse
5 like değil. Yani olursam olursam 15-20 like.
Allah!
Altıma sıçtım bu arada. Abi. Oha hayvan herif.
Oradan çıktığını gördün mü?
Oğlum bak işte onun sıkıntısı o. 500 kilometre hızla geliyor herif.
Oradan değil, oradan değil. Bana var, bana.
Biliyorum. Memoş'um canım arkadaşım benim canım. En sevdiğim arkadaşlarımdan. Ben bu oyunu 1 milyar kere bitirdim normaline. Yani speedrun'ım da var. Rekor süre. Yani o yüzden benim ama tamam ikimizin de var işte, uzatmayak.
Benim de speedrun var. Aynen. Biz kavga etmeyelim, boş.
Bu arada buradan gelip görürse ben bu arada Alt F4'ü çakarım. Dermişim.
Arkadaşlar bu arada siz de çalışırsanız siz de Hello Neighbor speedrun yapabilirsiniz. Öyle zor bir şey değil.
Yani bug'larla genellikle yapıyorlar speedrun'ları. Ben de bug'larla. Bu arada bu buralarda. Ben buradan hiç gitmek istemiyorum.
O mekan bayağı kokuyor hem de.
Allah'ım.
Teddy Bear.
Ferdi inşallah gelmez. Ferdi Tayfur. Allah rahmet eylesin.
Oraya herhalde kurşundan başkasına.
Pardon, özür dilerim. Buraya bir... Ne yapıyorsun lan? Bu arada Allah'tan bu da süpürge kullanamıyor. Süpürge kullan... Bu arada hatırlıyor musun? İlk videoda falan TNT. Bak benim amacım şu vanayı almak da adam oluyor. Bu salak. Yine şarkı yapıyor arkadaşlar. Hani ilk videoda yapmıştı ya dır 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 falan diye. Atlayayım mı? Riske atayım mı? Şuraya. Oh, iyi bari beni korudu. Aa, lan kutusuz buraya çıkılabiliyor arkadaşlar. Öldük. Ölmedik. Abi gelme, abi gelme, abi, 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 abi. Abi bokunu yiyeyim.
Orada
Öldük. Ölmedik.
kaç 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 kaç. Oğlum Süper hardcore gibi lan.
Oğlum adam hardcore. Bu arada arkada şarkı yapıyor.
Ben videoda dinlerim kanka.
Geliyor. Bu arada şöyle vanalı yerler var.
Vana yöntemi seçtim bence. Vana yöntemi.
Professor McFarland?
Vana yöntemi tamam.
Yes, what is it?
Arkadaşlar sizler için uzatıyorum. Yoksa ben şu anda bu bölümü geçmiştim. 3. bölümdeydim.
Hatırlıyorsun değil mi vana yöntemini?
Evet. Her yerde şeyleri açıyoruz falan filan.
Oğlum orada vana yok.
Biliyorum da şuraya atlamaya çalışıyorum. Şu şey. Nerede lan o? Yani ister istemez atlamamız lazım.
Yok kanka. Lan kayboluyor işte. Oğlum birisi daha kolay sanki.
Yani ben o kadar... Lan bu bug'a girmiş. Ay canım ne yapıyorsun sen? Sen oyunu Abdülhamit yapıyor.
Oğlum buradan boruyu yaparsan.
Şuraya atlasam acaba? Riske gireyim mi? Altıma sıçtım.
Geliyor.
Bak. Abi o bilerek öyle bug'a giriyor. Boş yere bug'a giriyor. Öbür türlü yani. Yok. Yine bug'a girdi. Bak gelemediği yerleri göstereyim mi? Bura. Tam yani buraya gelemiyor mesela. Baksana mal. Ama hayvan gibi maşallah zıplıyor. Adamın kafasını atayım mı arkadaşlar? İstemesem. Bu arada çok fena bir adam.
Kanka borunun üzerinden atla içeride.
Öyle yapamıyorum ki. Ha.
Şey kanka. O boru değil, şey boru.
Şey boru.
Buradan şey var ya. Kapı.
Oh! Ya senin gibi kutuyu var ya. Kutu da değil aslında, kasa.
O kutu var ki orada. Hı?
Tek istediğim kutu alıp şuraya çıkıp da o
Bak şu boruya, şu boruya. Hı?
Memo o boruyu yapacağım da şu anda yapamıyorum bu Fredicik abiş.
Kanka oraya bak bir koyman.
Ben annemi seviyorum.
Ya oraya.
Ben ne yapıyorum Memoş'um? Oha! Lan! Oğlum herif gelmiyordu ki oraya ya.
Kaçın.
Abi ya haksızlık.
Oğlum gece uyuyor şimdi, uyuyor uyuyor.
Yo uyumuyor, geziyor şu anda. Ayak sesi geliyor.
Oğlum gece görünmüyor lan.
Bak aga adam beni görüyor, hatta bak geldi. Baksana şurada bir yerdeydi. Bak. Ya ben de şu anda çok zor görüyorum çünkü arkadan ışık geliyor. Yok gelmiyor. Da hafiften. Sen harbi göremiyorsun ha. Biz bu arada şu anda Memo'yla görüntülü konuşuyoruz, öbür türlü gösteremiyorum. Bir şey söyleyeceğim, çok affedersiniz de adamın
Arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse Kartal'ın gerçek yüzünü görürüz.
öyle bir şey yaparsan seni evine gelirim, baskın atarım, çok kötü olur. Adamın bir de fark ettiysen ışık tövbe tövbe de nasıl duruyor ya.
Bu videoya 100 like. Bu videoya 100 like.
Arkadaşlar 1 milyon abone olayım. Yüzünü Ama yine TNT koyacağım. Abi burada bak. Baba koşturuyor hayvan oğlu hayvan gibi. Ha. Oo! Ya abi kutudan dolayı bug'a girdim ben böyle iş.
Oğlum işte öyle bile oluyor. Çık oradan, çık oradan.
Evet işte yani böyle saçma bug'lardan nefret ediyorum ben. Öbür türlü bug'lar zaten yarara. Allah. Bug dediğin bazen yararlı bazen yararsız. Bu arada ben bunu...
Aga sen ne ara açtın orayı?
Ne?
Ne ara açtın orayı?
Oğlum su dök boşalttık ya daha demin.
Ha benim ekranım görünmüyordu ondan mı diyorum?
Evet. Bu arada geliyor bu buraya.
Normalde gelmemesi lazım.
Oo. Sıçtık arkadaşlar. Yok sıçmadık pardon. Ben bu kapıyı açarsam bu arada GG olur muyuz?
Yok oğlum oraya gelemiyor, unuttun mu?
Ama ilk oyunda kapı.
Aşağıda kilitli kapılar var.
Yes, what is it?
Arkadaşlar şu anda bile yaptığım speedrun gibi bir şey. Bu arada bu evin içinde.
Orayı buz mu yapacaksın kanka?
Evet orayı buz yapacağım. Onun içinde house'u açacağım şimdi aşağı.
Küçük odanın anahtarını açman lazım.
Biliyorum. Onu yapacağım.
Oğlum oyun çok kasıyor bende Ya.
Ben de
Seri, seri.
ne zenci bir yer mi? Şimdi ben şuraya atlayacağım o. Şimdi wow, ne kadar karizmatik bir herifsiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz hayvanın hızını. Ama hayvan yani ayı baksana. Yo mal bu. Yemin ederim mal bu arada, yukarı çıkıyor.
Oğlum hadi hadi videoyu uzatma o kadar. Hadi.
Arkadaşlar bakın bakın bakın.
Bak ölmem bile çok iyi oldu biliyor musun?
Yani akşam oluyor, onun için iyi. Hatırlıyor musun kanka, burada Spider-Man oluyor. Hello Neighbor. Bu arada girmemiz gereken yer burası.
Professor McFarland?
Şuraya atlayacağım. Yani sıkıntıya sokmak istemiyorum. Sokacağız. Koş. Eğer herif karşımıza çıkarsa.
Direkt şu yaptığı yere, direkt şu yaptığı yere koş. Direkt şu yaptığı yere.
<gasps> Adam buradan tırmanıyor. Memo senin ekran kaymış olabilir. Tamam. Şu anda valla yani bayağı kısaltacağım. Hatta bu bölüm part 1 part 2'li yapabilirim. Bu Ferdi bir yerden dolayı. Bak yine FNF şarkısı yapıyor.
Koş koş koş.
<laughs> Salak. Senin evin içine giriyorum dayı.
Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Abi sen bana şeker ver, ben de sana şeker vereyim. Oyunun korkunçluğundan bu arada hiç yani bir şey yapmak istemiyor insan. Şuraya gel. Memo eğer koşuyorsa var ya oradan gidiyor.
Kapıda sıkışmış. Bu adam da kapıyı Bu arada arkadaşlar ön bir info olarak düşünüyorum. Foxy kapı kırabiliyor. Yani gelip kapıyı paramparça edebiliyor. Bakın şimdi burayı buz yapmış ya. Aa, gördüğünüz gibi. Buradan da direkt böyle atlıyoruz. Ve yani hiçbir şey yapmaya gerek kalmadı. Bu kadar. Gördüğünüz gibi bitti. Açıkçası video da uzamadı. Ve Ferdi Ayıcık. Seni çok öpüyorum. Allah'a emanet ol. Şu camını kırayım, hadi bay bay. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle de bölümü bitirmiş olduk. Bu arada böyle sinematiklerde önceki videoda da söylemiştim ben. Böyle sinematiklerde Hello Neighbor çıkıyor, Fredbear çıkmıyor. Mesela o kovalama sahnesinde Fredbear çıksa 1000 kere ölmüştür mesela. Gördüğünüz gibi böyle de ikinci bölümde sona erdi. Videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Memoş'un kanalına da abone olun. O açıklamaya linkini bırakacağım. Memo, söylemek istediğim bir şey var mıdır?
Kartal'ın kanalı 100 abone yapın ve sağda solda iki tane çıkan videoya tıklamayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Ben de artık bitirişlerde böyle diyeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler.